Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Arnavutköy Merkez Vanlıoğlu'ndayız. Hemen Saadet Partisi'nin arka tarafında da metro durağımız var. Buradan sağa doğru döndüğümüzde sokağın sonundaki beyaz binada kiralık dairemiz var. Şimdi gidip ona bakacağız. Metroya yürüme mesafesi. Binamızın hemen karşısında çocuk parkımız var. Binamız da burası, beyaz bina. Dairemiz hemen sol tarafa doğru baktığımızda da görünen minarenin arka tarafı da Devlet Hastanesi. Dairemize giriyoruz. Hemen girişte sağ tarafta lavabomuz, banyomuz. Onun yanında mutfağımız. Evimize girdiğimizde şöyle geniş bir salonu, doğalgaz sobalı. Sağ tarafta şöyle bir odası var. Sol tarafa doğru döndüğümüzde bir oda da burada var. Burada da balkonu var. Böyle güzel bir yer. Görünen minarelerde Merkez Camisi.